Haftalardır buradan yetkililere kayyum uygulamasının bir insan hakları ihlali olduğunu, seçilmişlere yönelik başlatılan ve gerçeklikten uzak siyasi güdümlü yargı kararları seçme seçilme hakkımıza vurulan en büyük ket olduğunu yüksek sesle dile getiriyoruz. Kayyum uygulamalarına bir an önce son verilmelidir. Görevden uzaklaştırılan Siirt Belediye Eş Başkanı Sofya Alağaş ve Mehmet Kaysi'nin amasız fakatsız bir biçimde görevine iade edilmesi gerekmektedir. Gözaltında kaybedilişinin 33. yılında Mehmet Ertak için bir adalet istiyoruz. 160 haftadır ısrarla Türkiye'de bir devlet politikası olarak gözaltında kayıp iddialarının etkili bir şekilde araştırılmadığı ve failler hakkında etkili cezai kovuşturmalar yapılmadığı gerçeğini anlatıyoruz. İnsanlarımız gözaltına alındıklarında ve kaybedildiklerinde tüm başvurularımıza rağmen devletin kendi yasalarından ve anayasasından doğan yükümlülüklerini yerine getirmeyerek suç işlediği gerçeğini kamuoyu ile paylaşıyoruz. İnsanlarımızı gözaltında kaybeden devletin yalnızca kayıp yakınlarını sonsuz bir işkenceye mahkum etmekle kalmadığını, hepimizi gözaltında kaybetme suçunu işlediği Uluslararası İnsan Hakları Mahkemesi tarafından tescillenen bir devletin vatandaşları olma utancına da mahkum ettiği gerçeğini hatırlatıyoruz. 160. haftamızda 33 yıl önce gözaltında kaybedilen Mehmet Ertak dosyasındaki resmi inkarı ve cezasızlığı kamuoyu ile paylaşıyoruz. 32 yaşındaki 4 çocuk babası Mehmet Ertak, Şırnak'a bağlı Rezuk mezrasında yaşıyordu. Bölgedeki bir kömür ocağında işçi olarak çalışan Ertak, daha önce iki kez gözaltına alınmış ve ağır işkence gördükten sonra serbest bırakılmıştı. Ertak ve aynı iş yerinde çalıştığı 3 akrabası 18 Ağustos 1992 tarihinde işten eve polislerce durduruldu. Kimlik kontrolü sonrasında Mehmet Ertak gözaltına alınarak Şırnak Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Emniyette Ertak'ın gözaltına alındığına dair tutanak düzenlendi. Ancak emniyete başvuran ailesine onun gözaltına alınmadığı söylendi. Bunun üzerine baba İsmail Ertak savcılığa başvurdu. 3 kişi Mehmet Ertak'ın gözaltına alındığına, 6 kişi de gözaltında işkence edilirken gördüğüne dair tanıklık etti. Olay soru önergeleriyle meclise taşındı. Ancak aile tanıklara, belgelere, delillere rağmen başvurduğu her yerde inkarla karşılaştı. Şırnak Emniyet Müdürlüğü emrinde sorgu elemanı olarak çalışan JITEM personeli Murat İpek, 1997 yılında kamuoyuna da yansıyan itiraflarında Mehmet Ertak'ı Şırnak Emniyet Müdürü Necati Altuntaş ve Terörle Mücadele Şube Müdürü Mehmet Kaplan'ın emriyle öldürüp gömdük dedi. Yaptıkları tüm infazların dönemin OHAL valisi Ünal Erkan'ın bilgisi dahilinde gerçekleştiğini söyledi. Tüm başvuruları sonuçsuz bırakılan aile AİHM'e başvurdu. Mehmet Ertak'ın ailesini AİHM'de savunmaya hazırlanan avukat Tahir Elçi'nin bürosu polis tarafından basıldı. Dava dosyalarına el konuldu. Gözaltına alınan Tahir Elçi kötü muamele ve işkenceye maruz kaldı. Tüm tehdit ve baskılara rağmen dava AİHM'e taşındı.
AİHM mevcut delillerin Mehmet Ertak'ın gözaltına alınıp işkence sonucu ölmüş olduğuna hiçbir şüpheye yer bırakmayacak kadar yeterli olduğu sonucuna vardı. Mehmet Ertak'ın ölümünden hükümetin sorumlu olduğu ve buna devlet görevlilerinin neden olduğu kararını vererek Türkiye'yi yaşam hakkını ihlalden oy birliğiyle mahkum etti. Mehmet Ertak'ın gözaltında kaybedilişinin 33. yılında bir kez daha adli ve siyasi makamları göreve çağırıyoruz. AİHM kararları devlet açısından bağlayıcıdır. Mehmet Ertak'ın gözaltında işkenceyle öldürülmesi ve bedeninin kaybedilmesiyle ilgili etkin bir soruşturma ve kovuşturma yürütülmesini sağlama görevinizi yerine getirin. Kaç yıl geçerse geçsin Mehmet Ertak için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri, İnsan Hakları Derneği Hakkari Şubesi, Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon. Değerli arkadaşlar, Mehmet Ertak'ın oğlunun gönderdiği bir mektup var. Arkadaşımız Eren Baskın mektubu okuyacak.
Mehmet Ertak ve ailesi, değerli kayıp yakınları ve insan hakları savunucuları, sizi, sizin kaderinizi yaşayan, acısı aynı olan, duygusu aynı olan bir aile olarak en derinden sevgilerimizle selamlıyoruz. Hepimizin ortak acısı sevdiklerimizin kayıp edilmesidir. Bizi ortak duyguda buluşturan şey kayıplarımıza olan özlemimizin asla bitmemiş olması, sevdiklerimizin akıbetinin öğreninceye kadar bu mücadeleden vazgeçmeyecek olmamız. Ben Mehmet Ertak'ın dört çocuğundan birisiyim. Babamı 6 yaşındayken bizden aldılar ve bir daha babamızı göremedik. Babamızdan bize kalan bir tek fotoğraf, bir mendil ve yaşamı ile bize miras bıraktığı onurlu bir yaşamdır. Babamı bizden alıp kaybettiklerinde sadece onun yaşamasına son vermediler. Ailemizden bir ömür boyu sürecek bir yas bıraktılar. Bizlerin de hayatlarını aldılar. Bizim geleceğimizi aldılar. Annemizin umudunu aldılar. Fakat bu mücadele büyüdükçe dayanışma da büyüdü. Çok büyük bir aile olduk. Aynı acıyı yaşayan insanlar olarak aynı duyguda bir araya geldik ve büyük bir aileye dönüştük. Şırnak'ta yaşayan Mehmet Ertak'ı kaybettiklerini sandılar ve sandılar ki sadece o coğrafyada her şey saklı ve gizli kalacak. Ertak'ın ismi ve yaşamı Amed'de, İzmir'de, İstanbul'da, Gever'de, Batman'da, Almanya'da, Arjantin'de ve birçok meydanda insanlara duyuruldu. Annelerle başlayan ve bu hak ve hukuk mücadelesi bugün 2 ve 3. kuşaklarla devam ediyor. Kayıplarımızın akıbetini öğreninceye kadar ve suçlulardan hesap soruluncaya kadar bu mücadele de devam edecek. Bizler Abdullah Cananların, Mecit Baskınların, Mehmet Ertakların, Hasan Ocakların, Fehmi Tosunların, Cemil Kırbayırların, Hayrettin Erenlerin, Cüneyt Aydınların, Rıdvan Karakoçların, Şirin Bayramların, Serdar Tanışların, Ebu Bekir Denizlerin, Mehmet Zeki Yılmazların, İslam Bartınların, Hacı Salaların, Mehmet Zeki Doğanların, Sabri Çardakçı'nın, Kadir Keremoğulları'nın, Mehmet Işıkların, Savaş Buldanların ve dahası binlerce faili belli cinayete kurban edilen bu ülkenin yüz akı olan sevdiklerimizin ardılları olarak bu soluksuz ve büyük mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz.
Bu ülkede gerçek adalet tesis edilinceye kadar bu mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz.